Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hayvanlar Alemi ve Tuna Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tarafta dana yok. Çünkü arkadaşlar arkadaşlar üç danamızı da satıldık. Onun yerine böyle dev gibi bir inek aldık. Aldık ve yedi sekiz aylık hamile, kırk güne ya da elli güne buzağısı doğacak. Buzağı da şuraya varacağız. Aynı şu kahvenin yanına. Kahveyi sattık, sütü sattık. Bir, bir de yeni bir tane daha dana gelmişti bunun yanına. O da, onun da ismi Panda'ydı. Onu da sattık. Sattık. İşte e, bu ineği aldık. Sonra e, sonra bunun yavrusu doğunca dana, danayı alacağız. Danayı aldıktan sonra yine dana alacağız. Sonra öyle öyle bahçeyi de dolduracağız. Tavuk videosu istedim. Bugün hem tavuk videosu hem koyun videosu. Yeni koyunlar geldi on iki tane. Bu arada arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. İzlenmeler çok. Bunu arkadaşlar short olarak atmıştık. Bilmem kaç beğeni almış ve sekiz bin buçuk görüntülenme almış. on bine doğru gidiyor. Bakalım en, en çok izlenen short videomuz ya da en çok izlenen videomuz bu inek oldu. Yeni içerik. Ve onun dışında siyah, siyah kelaynak öldü. Nedenini anlamadık. Böyle e, e, danalarımızı dışarı çıkartırken böyle kanatlar yerdeydi. Yavaşça yürüyordu. Sonra kümesin içine geçti. Yarın sabah bir baktım yeşil olmuş. Zehirlenmiş mi? Zehirli bir şey mi yemiş? Ne olmuş? Yeşil olup ölmüş. Attım çöpe. Yani siyah kelaynağın nüfusu yok artık da yapacak bir şey yok. Ee, karnı tok. Yani yemek verdi ve yani nene. Nenem yemek verdi yani buna. Onun dışında Mehmet Ali kuzenim de su verdi. Şu anda hiçbir şey yok. Yeni zincir aldık ya bu arada. Yani paslanmış almadık. Paslanmışları takmadık. Birazcık tarayalım. Arkadaşlar üç yüz bir abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Ama üç yüze özel abone şu anda değil arkadaşlar. Şu an üç yüze birazcık sabredin. üç yüze özel video, üç yüze özel video geliyor yak- yakında. Ama çok yani bir otuz gün sonra da değil yani gelecek. üç yüze özel abone gele, üç yüze özel video gelecek. Güzel yerde var değil mi arkadaşlar? Bakın hem sola hem sola dönebiliyor hem sağa dönebiliyor. Hem de işedi mi direkt çişleri kanala gidiyor. Danaların gitmiyordu çünkü dananın çişi var.
Şöyle uzaktan da çekelim. Bir maşallah deyin arkadaşlar, hayırlı olsun deyin yani, baya büyük bir şey. Bunun sütü olacak, bes buzalasın. Güzel inek yani. Neyse gelin şimdi koyunlara geçelim. Koyun bir tanesi dana, hecil gibi. yüz kilo. Evet. Yani tavuklarda siyah kelametten sonra bir değişiklik olmadı. Aynılar. Beyaz reisimiz burada. Yumurtluyorlar. Şöyle iyi haberimiz var. Sarı kerasayı bugün getirdik. Altında on on bir tane de yumurta var. Hatta gelin teneffüs yapalım. Gelin hatta tavukları yemleyelim. Sonra ineğin burada da bitireceğiz biz. İlk önce yemlerini dökelim. Sonra çıkartalım. Gel. Gel. Çu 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 çu. Çu. Bakın hecil olan şu işte. Gelin şimdi burçları çıkartalım. Neyse. Şimdi bu kerasayı çıkartalım. Bu için arkadaşlar. Yumurtaları çek, altında çili yumurtası da var. Gelin şu hecil, hecil danayı tutmak istiyorum. Hecil koyun ya, hecil dana ne? Şu nerede şu dana olan? Aa şurada. Baksanıza dalağı var. Ya şu bu şey ne ya? Baksana hiçbirinde yok, bunda var. Lan! Hı! Bu uçurur uçurur. Bunlar şaka olmaz. Neyse onun dışında gelin. Şöyle tavuklarımızı çekelim. P e, pimpet, sakat be sakat beyaz, sarı paçalı yengeden aldığımız şişman.
Lan ölmüş mü bu? Civciv üstünde duruyor. Ben liderim diyor. Öldün mü lan?
Lan bu civciv kelaynak mı?
Iy! Soyulmuş lan bu buradan.
Lan Tuna onu bırak da civciv kelaynak mı?
Yok ya, bu civciv kelaynak değil.
N- Ne soyulmuş bunun burası böyle?
Be beyaz beyaz resim.
Kalk lan. Ölmüş müsün sen?
Yok ya, yaşıyor yaşıyor. Ne olmuş buna? Baksana şurası kesilmiş, bir şey olmuş buna.
Bilmiyorum.
Onun dışında aslan Brahman. Yengeden aldığımız tavuklardan hiçbir ölmedi. Bir tek o Brahman bitten öldü. Geriye kalanların hepsi duruyor. Brahman. Arkadaşlar, arkadaşlar iki bin yirmi beşteki doğum günümde de Mehmet Ali bana bu sefer dana da alabilir ya da koyun alabilir ya da yine horoz alır. Bunu bilemeyiz. Belki çok dövüşçü bir tane kerez alır. Beyaz reisi, babayı, he, tüm hep, hepsini döven bir horoz alır. Bilemeyiz. Neyse o gün gelsin de bakacağım. Onun dışında dedenin getirdiği altıya geçti sayılır. Onun dışında elallardan aldığımız siyah. O sarısı öldü. Bitten bu kaldı. Onun dışında onun oğlu var. Onun dışında şöyle aslan gördüğümüz bu şey hangisi bu? Bu o yavru o. O yavru değil. Bu hangisi ya?
Yavru mu? İlk yavru.
Gelin şöyle tavuklarımızı gidelim. Mehmet Ali'nin kerezası. Ya Çinli'nin.
E, çilli tavukları ben göremiyorum ya.
Öldü ya iki tane.
Bir tane mi kaldı?
E, niye her şeyi unutuyorsun sen?
Ya.
Ama Çinli yumurtası koyduk, inşallah sarı kerezanlara bakacak, çok iyi büyütecek. Anne bu Çinli gibi. Bu sefer ondan daha iyi annelik bekliyor. Ya şu bıldırıcından kafesini koyacağız ya da şu diğerine koyacağız. Şöyle onun dışında kaçıncı dakika?
onuncu dakikaya yaklaştık, yavaştan gel bitirelim.
Ama durun, şu, şu yavrulamış mı bakalım. Kızım sen. Lan yavrulamış nasıl? Yok, yumurta. Arkadaşlar dememe gerek yok da ben artık diyeyim. Yani çünkü abone sayımız çok uçuyor. Aa sıçmış, durun temizleyelim. Bu arada ishal bu inek. Nedenini anlamadık. Sıcaktan sanırım. O kahve ishal olmuştu, sonra yine oldu. İkinci defa oldu.
Arkadaşlar belki akşam bir, bir dakikalık bakıma özel bir tane short atarız yetişirse. Şöyle. Hadi, hadi oğlum. Bu arada bu, bu çok güzel boğazlı, yani doymuyor. Kolay kolay. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum atmayı da unutmayın. Tabi yorumlar açıksa. Güle güle, bay bay. Bay bay.